Uçak üretiminde iki dünya devi A B D'li Boeing ile Avrupalı Airbus arasındaki rekabet büyük bir hızla devam ediyor. Airbus'un plastik gövdeli en yeni uçağı A üç yüz elli Extra Wide Body, geçtiğimiz günlerde gökyüzündeki yerini aldı. Böylece iki bin dokuzda ilk uçuşunu yapan Boeing yedi yüz seksen yediden sonra ikinci plastik gövdeli demir kuş da gökyüzüyle buluşmuş oldu. Dünya havacılık sektörünün yanı sıra Airbus açısından da büyük önem taşıyan A üç yüz ellinin ilk uçuşunda dünya medyasıyla birlikte Türkiye'den sadece Airport ekibi vardı. A B D'li uçak üreticisi Boeing'in rüya uçağı yedi yüz seksen yedi Dreamliner'la rekabet etmesi için üretilen A üç yüz elli, on dört Haziran Cuma günü yerel saatle onda kalkışını gerçekleştirdi. Uçak havadayken Airbus C E O'su Fabrice Brégier ve A üç yüz elli Extra Wide Body Program Başkanı Didier Evrard konuşma yaptı. Bu arada Airbus'un şef test pilotu Peter Chandler konuşmalara A üç yüz elliden canlı olarak bağlanıp uçuşun gidişatı ile ilgili bilgiler verdi. A üç yüz elli yaklaşık dört saat havada kaldıktan sonra başarılı bir şekilde yere iniş yaptı. Test pilotları Airbus yöneticileri tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı.
We, we flew for just over four hours.
Yaklaşık dört saat kadar uçtuk.
Uh, we flew most of the first part at around ten to fifteen thousand feet.
Kalkıştan sonra önce uçuşumuzun ilk aşamasında on beş bin feet yüksekliğe kadar çıktık. Daha sonra belli bir hıza ulaşınca yüksekliğimizi iki bin beş yüz feet arttırdık.
Um, and then uh, we climbed up to twenty-five thousand feet to take it up to slightly higher speeds, again to validate uh, a large part of the flight envelope.
Böylece uçuşumuzun büyük bir kısmını başarılı bir şekilde tamamladık.
A üç yüz elli Extra Wide Body son derece farklı bir uçak olduğu için bu etkinlik havacılık tarihi için büyük önem taşıyor. Gövdesinin yüzde yetmişi son teknolojinin sunduğu materyallerle üretilen uçağın yüzde elli üçünde kompozit malzemeler, geri kalanında ise titanyum ve gelişmiş alüminyum alaşımlar kullanılıyor. Uçağın yeni teknolojiyle üretilen gövdesi onu diğer uçaklara göre çok daha hafifletirken yakıt tüketimini, emisyon salımını da azaltıyor. Airbus yetkililerinin iddiasına göre A üç yüz elli ailesi rakibi Boeing yedi yüz seksen yediden yüzde altı daha tasarruflu olacak. Kendi kategorisindeki uçaklara göre ise yüzde yirmi beş daha az karbondioksit emisyonu salacak.
Uh, the next step will be uh, to continue the flight test program.
Bir sonraki aşama A üç yüz ellinin uçuş test programını devam ettirmek olacak.
There is a two thousand five hundred hours to be, uh, to be made before we can reach certification.
iki bin beş yüz saatlik uçuşumuzu tamamlayıp sertifikayı almayı planlıyoruz. Test uçuş programımız bir yıl veya biraz daha fazla bir süre devam edecek.
So it's a, it's a long program, uh, a year or a little bit more than a year of, of flight test.
İlk müşterimize uçağı vereceğimiz zamana kadar bu uzun bir süreç olacak.
So that's uh, very long. But in parallel, we are also preparing.
Rolls-Royce Trent Extra Widebody motorlarıyla donatılacak olan A üç yüz elli ailesinin bakımı diğer uçaklara göre daha kolay ve uçak çevreyi daha az kirletecek. Uçağın gövdesinde ve motorlarında kullanılan bu yeni teknolojiler onu oldukça sessizleştirip konforlu bir kabin sunuyor. Zira ilk kez gökyüzüyle buluşan M S N sıfır sıfır bir kodlu A üç yüz elli de oldukça sessizdi. Yeni uçakların gürültü seviyesi diğer uçaklara göre on beş desibel daha az olacak. on iki Haziran iki bin yedide programı başlatılan ve iki yüz kırk beş milyon dolarlık başlangıç fiyatıyla satışa sunulan A üç yüz elli bugüne kadar otuz üç müşteriden altı yüz on üç sipariş aldı. Üç tipten oluşan A üç yüz elli ailesinden ilk hizmete girecek olan A üç yüz elli dokuz yüzün iki bin on dördün ortalarında Qatar Airways'e teslim edilmesi planlanıyor. A üç yüz elli sekiz yüzün iki bin on altıda, A üç yüz elli binin ise iki bin on yedi yılında hizmete girmesi öngörülüyor.